Ee, bize biraz projenin detaylarını anlatabilir misiniz?
Toskana Orizzonte, e, Toskana Vadisi projesi içerisinde e, yaklaşık dört yüz altmış bin metrekare bir alanı kaplayan e, toplamda yüz seksen yedi adet villadan oluşmakta. Bu yüz seksen yedi adet villa içerisinde sekiz farklı tipte e, villamız mevcut ve bunların tamamı tek katlı villalar. E, Toskana Orizzonte e, kendi içerisinde tabii çok farklı nitelikleri de e, barındırmakta. Projenin içerisindeki evlerin e, en önemli özelliklerine değinecek olursak, tabii bunların tek katlı olması en önemli özelliği gibi göze çarpıyor. Lakin e, projede bir defa her şeyden önce beş metreye varan e, salon yüksekliği, tavan yüksekliği, odalarda üç buçuk metreye varan e, tavan yüksekliği e, bulunmakta ki bu bir insan yaşamı için en önemli olgulardan bir tanesi. Yine mimari yapı alışkanlığı e, olarak baktığımızda Park Village projesiydi. Çünkü bizim hani e, ilk tek katlı villa e, projemiz. Oradan gelen alışkanlıklara baktığımızda yine Alaturka kiremitlerimizi bu sefer bir Akdeniz kimliğiyle görüyoruz. E, ahşap saçaklarımız, eli böğründeler, mertekler ve e, cephelerde taş işçiliğine yoğun olarak rastlayabiliyoruz ki bu Ege ve Akdeniz'in evlerinde olmazsa olmazların başında geliyor. Tabii yine e, bizim projemizdeki evlerde, e, evlerin içindeki e, bizim adapte etmiş olduğumuz, esasında Anadolu'da her zaman var olmuş, halen de var olan bir avlu kültürümüz var. Evlerin içerisine bir avlu e, koyuyoruz ki bu avlu iç bahçe de diyebilirsiniz buna. Hatta buna e, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde hayat da derler buraya. Niye hayat derler? Bütün aile oradadır çünkü hayat orada cereyan eder. Bütün ailenin buluşma noktasıdır. Eve girerken, çıkarken, bir yerden bir yere geçerken o hayatın içinden geçmeden bir yere gidemezsiniz.
Tüm kapılar oraya çıkıyor yani.
Bütün kapılar oraya çıkar. Esasında bizim evin içindeki işte hayatın mantığı da bu. Çünkü biz hep onu söylüyoruz. Biz bir ev satmıyoruz. Biz bir yaşam biçimi satıyoruz. Bu yaşam biçiminin olmazsa olmazlarından bir tanesi bizim evlerin içerisindeki bu avlu kültürü.
Hı hı.
Bunun dışında yine her zaman söylediğimiz gibi çok büyük mutfaklarımız var. Biz bunlara yaşam alanlı mutfaklar diyoruz. Yani on on beş metrekarelik bir mutfaktan bahsetmiyorum. Yani elli metrekareye varan, artık elli metrekare dediğinizde bugün İstanbul'da bir daireden bahsediyoruz.
Bir artı bir daire.
Bir, bir artı bazı dairelerden de büyük belki e, boyutta bir mutfak kültürüyle karşı karşıyayız ki bizim Türk toplumu için, Türk halkı için en önemli noktadır. Ve biz zaten e, bu mutfakları Evin merkezi ve e, atar damarı olarak görüyoruz ve buradaki planlamalarımız da hep e, mutfağın işte bahçeyle olan e, teması, ilişkisi, salonla olan ilişkisi, iç bahçeyle olan ilişkisi olarak bir e, üçgen kurmuş durumdayız esasında. O üçgende esasında gün içerisinde istediğiniz şekilde top dolaştırabileceğiniz bir yapı var. Yani genel olarak özellikler bunlar evlerle ilgili olarak.
Ee, Türk kadınları zaten genelde Türk hanımları geniş mutfaklar ister. Siz bu ihtiyaca aslında e, cevap vermişsiniz, kulak vermişsiniz ve tasarımda buna yer vermişsiniz.
Evet, bizim yani e, özellikle bayan müşterilerimizden e, her zaman duyduğumuz, her zaman en çok dile getirdikleri konu zaten e, mutfaklar. Belki de e, bizim de işte e, satışlarımızdaki en önemli nokta orası. Ben e, bayanların projede mutfağa girdiğinde zaten satın alma kararını verdiğini düşünüyorum.
Kilit nokta mutfak diyoruz.
Kilit nokta mutfak. <laughs>
Biraz fiyatlar ve büyüklükler hakkında bilgi verebilir miyiz?
E, fiyatlar şöyle.
Bir de e, yüz yedi satışa çıkan yüz yedi villanın ellisi satıldı dedik kısa sürede.
Evet.
Onlar hakkında da biraz detaylı girelim.
Evet, e, Emaar Türkiye ve Arıkan Yapı İşbirliği ile oluşturulan bu projenin e, ilk tanıtımından sonra geçen süre zarfında hem Toskana Orizzonte'nin e, kurumsal kimliğini bugün ve hem de kampanyasını sizlerle paylaştık.
Hı hı.
Bu geçen süre içerisinde e, bir ön talep toplama ve satış sürecimiz de oldu. Özellikle kendi portföyümüze ve Emaar'ın e, dünya çapındaki portföyüne e, belli satışlarımız gerçekleşti ve belli yoğun bir talep aldık. E, Toskana Orizzonte'de bu süreç içerisinde ilk iki etabı, yani elli iki ve elli yedi villadan oluşan yüz dokuz adetlik bir paket e, satışa sunuldu. Bunun elliye villa kadarı zaten satışı tamamlanmış durumda. Yani satışta olan evlerimizin yüzde ellilik bir bölümü e, ciddi bir talep gördü. Fiyatlarımız e, beş yüz seksen bin dolardan başlamakta.
Hı hı.
beş yüz seksen bin dolardan başlıyor. yedi yüz elli sekiz yüz elli bandında yoğun bir şekilde e, görüyoruz. E, Toskana on yedide bir bir milyon yüz bin dolar e, fiyatla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra çok az adet yapmış olduğumuz sekiz adet bir Toskana on dokuzumuz var. O çok büyük bir ev. dört bin metrekare bahçe içerisinde. Orada da e, iki milyon altı yüz bin dolar e, gibi bir fiyat söz konusu.
En yüksek rakam bu galiba.
En yüksek rakam o ama o bizim projemizi anlatan esasında bir rakam değil. Dediğim gibi yani çok az sayıda yaptığımız bir e, ev.
Hı hı.
Normal e, fiyat aralığımız esasında band, geniş bantta baktığımızda sekiz yüz bin dolarla işte bir milyon dolar aralığında e, cereyan eden bir fiyat aralığı göze çarpar.
Hı hı.
Müşterilerimiz için çok farklı, kolay, onlara uygun ödeme modelleri sunabiliyoruz.
Hı hı.
E, arzu ederlerse bunu e, şirket bünyesinde de e, teslimata kadar biz e, organize edebiliyoruz. Onların gelir durumuna, nakit akışına göre farklı ödeme planları, e, farklı peşinatlar e, söz konusu olabiliyor. Ayrıca arzu ederlerse Toskana Orizzonte'de Türkiye İş Bankası veya Garanti Bankası'ndan da anlaşmalı olduğumuz bankalardan e, konut finansmanı seçenekleri de mevcut.
Hı hı. Sormak istedim.
Yeni projelerden de bahsedelim o zaman. Yeni projeleriniz var mı? Onları da e, tek katlı villa sisteminde mi yapmayı düşünüyorsunuz?
O konuya girmeden önce isterseniz, arzu ederseniz size biraz Toskana e, Orizzonte'nin sosyal donatılarından kısaca isterseniz bahsedeyim. E, çünkü çok etkileyici sosyal donatılarımız var. Yani sadece bir işte tenis kortu, futbol sahası, bunlar zaten var. Hani proje içerisinde çocuk parkı falan gibi şeylerimiz var ama Toskana Orizzonte'de e, hem mahalle anlamında hem de Toskana Vadisi'nin geliri anlamında baktığınızda e, hiçbir projede bulamayacağınız çok farklı sosyal donatılar var. Yani e, bir yaşam biçimi derken ne demek istediğimi size tam manasıyla anlatabilecek bir e, sosyal donatıya sahip. Park Verde adı altında bugüne kadar hiçbir yerde göremeyeceğiniz büyüklükte devasa bir şehir parkımız var. Ee, bununla birlikte entegre olmuş bir üzüm bağlarımız var. Ee, önümüzdeki ay e, dikimine başlayacağımız ileri yaş zeytin ağaçlarından oluşan bir zeytinliğimiz var. E, buradan aldığımız ürünlerden elde edilecek ürün, yani rekolteden alınan, e, rekolteden elde edilecek ürünleri paylaşmanın mutluluğunu yaşayabileceğimiz bir sosyal yapısı var esasında baktığınızda. Evinizin, e, bazı evlerimizin evet önüne denk geliyor. Oturduğunuzda belki fotoğraflarda panoramik olarak gördüğünüz üzüm bağlarının o yapraklarının açtığı, yeşerdiği bir e, vadi görüntüsüyle karşılaşabileceğiniz e, bir yapı var. Bunun dışında bizim tek katlı villa yaşamına entegre ettiğimiz daha önceden de bir e, köy meydanı kültürümüz var. Biz meydana çok önem veriyoruz. Yani tarihte baktığınız zaman işte üzüntülerin, zaferlerin, mutlulukların, devrimlerin, ondan sonra kavgaların, aşkların, her şeyin yaşandığı esasında meydanlar vardır şehirlerde. E, şehirler meydanlarıyla var olurlar. Esasında ama biz tabii bu meydan kültürünü unutmuş bir e, toplum olarak göze çarpıyoruz. E, maalesef e, şehir planlamalarımızda meydan olgusuna gerektiği kadar önem verim vermediğimizi düşünüyorum. Biz en azından kendi projelerimiz içerisinde, kendi projelerimizde yaşayan insanlar anlamında baktığımızda meydan kültürünü yaşatmayı, en azından komşuluk ilişkilerini oralarda geliştirebilmeyi arzu ettiğimiz bir e, yaklaşımımız var.
Meydanlarımızda ne yapıyoruz? Meydanlarımızda her şeyden önce e, bir köy kahvesi yapıyoruz. Toskana Orizzonte'de de yine İtalyan e, e, kokusu, dokusu ve hissiyatıyla bir köy kahvemiz olacak. Bir köy fırını yapıyoruz. İşte eski alışkanlıklarımız, hani lahmacunun içini getir, işte fırıncı pişirsin, versin, pide yaptır, işte bir güveç pişir, efendime söyleyeyim, işte bir böreği yaptır falan, işte fırından ekmek çıksın al evine götür tarzında. Bizim halen Anadolu'da süregelen işte fırıncı, fırıncı esasında sadece ekmek yapmaz Anadolu'da baktığınız zaman. Bizim hayatımızda da bu vardı esasında. Belli bir süre sonra unuttuk. Ama biz bunu Toskana Orizzonte'de, köy meydanında yine hayatımızın bir parçası haline getiriyoruz. İnşallah iki bin on altı Haziran'ında ikinci etabı teslim ettiğimizde bu köy meydanındaki yaşamı da e, hayata geçirmiş olacağız. Bir köy bakkalı yapıyoruz. E, köy bakkalına sadece işte ekmek gazete satma, farklı nosyonlar yükleyelim dedik. Ne yapıyoruz? İşte diyoruz ki siz evinizde işte domates, biber yetiştiriyorsanız fazla yetiştirdiğinizi bir kese kağıdına koyun, isminizi yazın, komşunuzla bakkalda paylaşabilin diyoruz. En son olarak işte belki işte biraz önce de söyledim, eğitimci olmamızdan geliyor belki, e, bir köy kütüphanesi yapmaya karar verdik. Köy kütüphanesi içerisine e, düşünsenize Toskana Orizzonte'de yüz seksen yedi tane, Toskana Vadisi'nin tamamında dört yüz doksan beş tane farklı kültürden gelen aile yapıları var. Çok farklı kitaplar okuyorlar. Farklı e, dünya görüşleri var. E, bu kültürel zenginliği bir araya getirebileceğimiz bir kütüphanemiz olsun. En azından çocuklarımıza farklı bir kültürel miras bırakabilelim. Onların bundan etkilenmesini ve paylaşımını e, temin edelim istedik. Bunun gibi e, hayata farklı dokunuşlar sergileyen, e, çok farklı, eşi benzeri olmayan esasında bir Toskana Orizzonte projesiyle karşı karşıyasınız diyebilirim.
Tamam, şimdi benim soruma dönelim artık.
Evet.
Yeni projelerinizden konuşalım. Ee, onlar da bu şekilde tek katlı villa sisteminde mi olacaklar?
Şimdi e, biraz önce bahsettim mi bilmiyorum. Tek katlı villa yapma işi zor bir iş. Yani e, imarın büyük bir, yasal imar hakkınızın bile büyük bir bölümünü kullanmaktan feragat edebilme durumunuz olması lazım. Yani bu ne demek? İşte Toskana Orizzonte için konuşuyorum sadece. Toskana Orizzonte'de at, yasal altmış bin metrekarenin üzerinde imar hakkını kullanmıyoruz. Bu orta ölçekli bir proje demek. Şimdi bir defa e, yani bu yaşam modelini hayata geçirebilmek için ciddi bir fedakarlık yapmanız gerekiyor. E, yeni projeler var mı? Biz olmasını çok arzu ediyoruz. Ama bizim Arıkan Yapı olarak bir yaklaşımımız Şu ki biz bir arazi bulup onun üzerine bir proje düşünmüyoruz. Biz genellikle ilk önce projeleri kafamızda bitirip daha sonra buna uygun arazi arıyoruz ki bu daha zor bir iştir. Bunu bulmak daha zordur. İstanbul genelinde e, ben tek katlı villayı en iyi yapabileceğimiz ve en kolay yapabileceğimiz ve en makul fiyatlara satabileceğimiz lokasyonda ve çok iyi bir lokasyonda olduğumuzu düşünüyorum. E, İstanbul'un farklı lokasyonlarında tek katlı villa ile ilgili araştırmalarımız var. Ama e, imar durumları bizi ciddi anlamda engelliyor. Esasında imar durumlarının kullanmasını temin eden plan notlarının yazılmasında e, tek katlı e, villa yaşamının da göz önünde bulundurularak bir takım plan notlarının işlenmesi e, bizim için elzem. Yeni projeler olacak. E, farklı pro- bölgelerde farklı projelerimiz var. E, belki önümüzdeki Eylül'e doğru tekrar sizlere yeni bir projenin lansmanını yapıp sizi bilgilendirme fırsatı bulacağız diye düşünüyorum.
Ee, bir de son olarak e, şimdi tapular hisseli tapu dediniz değil mi bu e, içinde daire bulunanlar? Yani daire içinde daire bulunanlar.
Daire yok, hayır, bir yanlışlık var. Bunların hepsi villa. Biz villa, müstakil villa satıyoruz.
Hı hı. Evet, tamam. E, şimdi bazılarının içinde de stüdyo e, mekanlar var ayrıca.
Hayır, o ayrı, bakın. Bir, hayır, Toskana on yedi model bir evin içerisine kullanım amacına yönelik olarak mimari olarak bir e, stüdyo daire entegre ettik.
Hı hı.
Bunun ayrı bir tapusu yok.
Ha, içinde bitişik.
Bunun ayrı bir tapusu yok. Onun içerisinde bir yaşam biçimi çözümü olarak size onu anlattım. Bir yanlış anlaşılma olmasın.
Tamam, öyleyse banka kredisi konusunda da bir sıkıntımız yok.
Yok, hayır, herhangi bir sıkıntı yok.
Bir matruşka mantığı galiba. Ev içinde ev.
Ev içinde şuradan, e, o da neden e, sadece Toskana on yedide var. Yani onun büyüklüğü bu iş için yeterli olduğu için esasında e, orada göze çarpıyor. Şimdi bizim Türk halkının şöyle bir özelliği vardır. Biz hani aile büyüklerimizi falan yanımızda tutarız hep. İşte annemizi bırakmayız, babamızı bırakmayız. Yani hani biri vefat etmiştir, diğeri muhakkak bizimle yaşar e, gibi. Şimdi düşündüğünüz zaman bu insanlar için e, hem bu insanlar kullanabilir. Eğer böyle bir insan yoksa sizin çok uzun süreli misafirleriniz geliyordur. İşte misafirinize anahtarını verirsiniz. İster sizinle istediği zaman hani görüşebilir, istediği zaman girip çıkabilir, farklı bir yaşam olabilir. Evde bir genç vardır, büyümüştür, kendine özel daha farklı bir alan istiyordur, ona verebilirsiniz. Evinizde yaşayan bir karı koca vardır, işte bahçe bakımı yapıyordur, işte ne bileyim evin ihtiyaçlarını e, görüyorlardır. Yani o insanlar burayı kullanabilir. Esasında evin çok e, amaçlı bir e, nokta olarak evin içerisine Toskana on yedide çok özel bir stüdyo daire entegre ettik ki e, çok talep gören bir tip Toskana on yedi bu anlamda.
Hı hı.
Ee, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı Habip Bey?
Eklemek istediğim e, tek şu, e, hakikaten bir müstakil bir villada yaşamak arzusu içerisinde olan herkesin muhakkak Toskana Orizzonte'yi en azından örnek villasını gelip görmesini, bu hayatın ne anlam ifade ettiğini kendi gözleriyle tanık olmasını çok arzu ederiz. Bu anlamda da bütün e, meraklılarını Toskana Orizzonte'ye bekliyoruz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum katılımlarınız
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
için.
Hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben bir anons çekebilir miyim?
Arkadaşlar.